B mi mid mi?
Eğlenmeye hazır mıyız? Birden fazla düşman var.
Git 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 B'ye git.
Ciao.
Hadi be. İçeride, plantler içeride.
Bir düşman kaldı.
Uy.
Hızlı bittiği için şükret.
Oğlum onu nasıl vurdum lan ben öyle?
Çok güzeldi. <laughs> Cidden.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube'a bu arada selam değil. Selam. YouTube. Bu aralar PUBG Mobile.
Adamlar patates oldu.
Patates.
Bu aralar PUBG Mobile oynamıyoruz arkadaşlar. Neden mi? Neden diye sormayın.
Neden?
Dalarım. Dararım.
Birazdan girelim. Ya bırak ya, bırak yok ya, Allah ya.
Oğlum öl lan. Dararım. Arkamda duydum.
Anlıyorsun işte böyle.
Geliyor, geliyor, geldi.
Yani bırak deme.
Aslanım hayırdır yani. Kırarım karım burayı.
Anlıyorsun değil.
What dedin gülüm?
Bu eleman yalancıymış ya.
Nasıl oluyor bu iş? Bir dakika. Evet. Valorant'ın AK'siyle oyun oynuyorduk. Yine burada biri bekliyor mu ki?
Neler?
Evet. Oy.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Nasıl bir muhabbet aga bu? Bir dakika. Dur, kıpırdamıyor.
Uçalım.
Ha, direkt çatışma başladı arkadaşlar. Çatışmaya doğru gidiyoruz. Unutma. Ay ses. Bir dakika. Lanet olsun. Neredeyim lan ben? Ya. Neyse, sıkıntı yoktu. Önüme çıkacak biri galiba. Sanırım öyle bir hissettirdi kendimde. Affetmem dedim. Affetmem kardeş. Hayırdır yani. AWM'yi bir cerrah gibi kullanırım.
Bay bay.
AWM'yi bir cerrah gibi kullanırım resmen. Aa, yıkıyorsun değil mi beni de? Duydum ama çok geç duydum. Kusura bakmayın.
Saplamadı ama.
Ne?
<laughs> Farkında bile değil, boş ver.
Yok.
Aslanım.
Farkındayım ben.
Ama ben onu bombayla öldürecektim, gittin öldürdün.
Bak şimdi. Duyuyorum.
Ben orada can
Evet. Her taraftan sesler geliyordu. Ben bir dakika.
Vandal attım, git al.
Bak.
Altın vandal.
Evet. Arkadan vurulduk arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ama oğlum sağlı sollu geliyorlar lan.
Daha gelecekler herhalde.
Evet. Burada bir yerde sanki bir dakika, bir dakika. Bir adam göreyim. Bir adam. Easy peasy bebeğim.
Daha geliyorlar.
Bekle, sakin ol. Geliyor.
Çekmiş otomatiği bana. Gelmiş sıkıyor falan. Abisi oynuyor bu ya. Yemin ediyorum oynuyor ya. Oğlum silah mermi yiyince sanki kendim içimde hissediyormuş gibi. Gel. Solumda.
Yerde kal.
Ay oğlum. Sıktım ama. Ne kadar kolsuz olduklarını. Tamam. Evet. Tam sağımda bir eleman var arkadaşlar. Duydum onu. Onu duydum. Evet duydum onu. Ha, ses de kasıyor delikanlı. Bak sen adam olmuş. Ya oğlum.
Görüşürüz.
Kaç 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 kaç. Bak bu delikanlı. Ama şansım yoktu kanka. Bir kere ıskaladım mı kaçıyorsun yani. Yapacak bir şey yok. Selam. Selam. Yo yo. Soldan sıktı. Pardon arkadaşlar. Bak. Oyun bölünüyor. Ölüp duruyorum. Farkındayım ama nasıl bir yere girdim pardon.
Kişi.
Bir dakika bir dakika. Oğlum hiç de ses gelmiyor lan. Evet. Ya ya. Ya ya. Ya. Oğlum hiç utanma da kalmamış bunlarda ya. Bırakın lan beni. Bak ya. Bekle sen.
Ay senin sniper'ına.
Gel. Gel aslan. O neydi lan? Oğlum özellikle pusuyor musunuz lan? Ya.
Biz salakta kesin.
Tamam ses kasmıyorsun da. Oy oy. Bir kere kaçınca kaçıyor beyler. Kusura bakmayın.
Artı kurban. Sağ ol.
Evet. Oğlum bu neyine güveniyor lan öyle? Bir daha mermi. Arkadan sıkıyor kanka. Yapacak bir şey yoktu bu konuda. Yani
Tam
sorunun varsa konuşalım. Gel. Gel kardeş. Oğlum
Biri gitti.
izliyor resmen ya. Bak zoom tutmuş. Bekliyor yani. Buna yapabilecek bir şeyim. Yo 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 yo.
Eğer senin
Kanka bir kere kaçırdım.
Bir kere kaçırdım, bir daha kaçırmak ister misin? Oğlum ne oluyor lan?
Verin şu oyunu ya.
Açılmayalım ya.
Ya nasıl ya? Oğlum izliyor bu eleman.
Tamam.
Kaybol git şuradan ya. AWP'yi bir cerrah gibi kullandığımı daha önce söylemiştim. Evet. Arkadan bir... Ay ay ya. Arkalı önlü. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Bak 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 bak. Bak. Evet. Yo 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 yo. Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sol mu?
Son 30 saniye.
Bak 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 bak. Gel aslanım. Oy adam vurdu onu. Tamam. Ya şuradan bir zıpla işte ya. Oğlum ne kadar malca bir... Tamam.
Son 10 saniye.
Hayır.
Acıdı mı?
Acımış olmalı. Oy bu vuruş AWM.
Ya çok iyi ya.
Ya kardeşim. Yani ben ne yapayım ya?
Senin
Ben ne yapayım ya? Nerede? Bana bir göster. Göster bana bir göster bileyim yani. Nerede?
Oyun bitti zaten, gelecek. Şş.
14 17 2. Kardeşim. Oy, çok tehlikeli. Tamam. Evet.
Şu ayarlara bir gir, yapalım ayarlarını ya. Tekrar.
Kanka yaptım da niye ki?
Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de Twitch Revayze'i takip etmeyi unutmayın.